Uzaktan kumandalı silah sistemleri alanında dünya markası olan ve halihazırda bu alandaki ürünleri yirmi farklı ülkede kullanılan Aselsan'ın denizlerdeki ürünlerinden biri Stop. İsmini stabilize top kelimesinden alan Stop, yirmi beş milimetre K B A veya M iki yüz kırk iki topuyla donatılıyor. Asimetrik su üstü hedeflere taarruz için geliştirilen Stop, aynı zamanda belli ölçüde hava hedeflerine de angaje olabiliyor. Kulenin her iki yanında bulunan cephane kutularından beslenen Stop, dakikada iki yüz mermi atabiliyor. Sistem eksi on beş ila altmış derece arasında değişen yükselme açılarında ve üç yüz altmış derece yanca dönme açısında hedeflere angaj olabiliyor. Kendine özgü görev bilgisayarı olan Stop, TÜBİTAK tarafından geliştirilen gerçek zamanlı işletim sistemini kullanıyor. Adını da aldığı stabilize kavramının özelliklerini yüksek seviyede gösteren sistem, hedefi yön ve sürat verilerine göre otomatik takip edebiliyor. Stop yine Aselsan ürünü olan Herkül dört D iki eksenli servo denetleçlere sahip. Sistem hedef belirlemek için temel olarak gelişmiş gündüz ve gece elektrooptik kameralarını kullanıyor. Gemi radarlarıyla da entegre çalışabilen Stop, kendi elektrooptik sensörünü kullanmadan da gemi radarının bilgilerini sağladığı hedeflere otomatik angaje olabiliyor. Ayrıca gündüz ve gece elektrooptik kameraları entegre olduğu deniz platformunun keşif, gözlem ve durumsal farkındalık kabiliyetlerini de önemli ölçüde arttırıyor. Stop istenirse savaş harekat merkezinden veya köprü üstüne kurulan konsollarla kontrol edilebiliyor. Yine isteğe göre düşük, orta veya yüksek atış hızlarında atışlar yapabiliyor. Aselsan Stop'u geliştirerek Stop ikiyi üretti. Bu kapsamda ürünün elektrooptik sistemi yenilendi, stabilizasyonu daha da arttırıldı, gelişmiş ekran arayüzü eklendi, mühimmat kapasitesi arttırıldı. Stop ve Stop iki halihazırda Deniz Kuvvetleri envanterindeki yeni tip S A T botlarında ve L C T sınıfı çıkarma gemilerinde kullanılıyor. Aselsan Stop ve Stop iki için beş farklı ülkeyle ihracat sözleşmesi de imzaladı.